Mesela bugün bile Yahudilerin anlaşmayı bozup bozmadıklarına dair Kur'an'ı öğrenen, okuyan bir insan olarak hepimiz şunu bilmez miyiz? Ya Yahudiler zaten anlaşmayı bozma özelliği olan bir kavimdir. Hiçbir zaman verdikleri sözde durmamışlar ki. Peygamber öldüren bir kavimdir. Gazzeli Müslümanları öldürmemesi için bir neden yok, bir engel yok ki zaten. Bu zaten mayasında olan bir şeydi. Ve bunu bir ibadet düşüncesiyle yapan bir şeydi. Ve biz bunu zikrederken burada söylerken sadece bir dua, sadece bir duygusallık anlamında değil. Biz bütün işlendiğimizde şunu söylüyoruz. Rabbimiz mutlaka o planını işletecektir de fakat o planı işletmek için bizim iradelerimizin devre girmesini bekler. O kadar. Allah Teala değilse istediğini yapar. Tıpkı Musa'nın asasıyla denizi yardırdığı gibi asa olmadan da denizi yarar ama asanın atılması lazım. Yoksa asa ile deniz yarılacak bir durumda değil elbette. Ama bir tedbirin, bir eylemin olması lazım. Musa aleyhisselam şunu diyemezdi ki, ya Rabbi su vereceksen ver ya da hani su da asayla çıkıyor. Denizi yaracaksan yar asaya ne gerek var diyebilirdi demedi. Asayı denize vurmanın denize ne etkisi olabilir ki? Bir eylem gerekiyor. Onun için Müslümanlara düşen şey aslında bir eylemde bulunmaktır. Fiili bir, bir takım çabalar ortaya koymaktır. Sadece dua değildir. Kendileriyle, çevreleriyle, yetkili ve etkili nüfuzu olan insanların işin içerisine sokulmasıyla vesaireyle. Ama her birimize mutlaka bu anlamda bir görev düşer. Bu kesinlikle. E şunu özellikle belirtelim. İmtihan Gazze'nin imtihanı değil artık. İmtihan bizim imtihanımızdır. Onların kaybetme ihtimali yok. Onların kazandığı yüzde yüz, yüzde bir milyon ifade edebiliriz. Ama kaybeden varsa o da biziz. Rabbim kaybedenlerden eylemesin bizi de. Allah Teala bu hasretimizi, bu niyazımızı çok fazla bekletmesini kabul etmeli.